Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Göç İdaresi'nin toplu iş sözleşmesini bakın üstte linki var. Tıklayıp izleyebilirsiniz. 18 sayfalık arkadaşlar. Bu videoda da Göç İdaresi Genel Müdürlüğü toplu iş sözleşmesini kısa öz sizlere sunacağız arkadaşlar. Uzun hali videonun üstüne linkini koydum. Az önce eğer göremediyseniz bu videonun sonuna da ekleyeceğim. 18 sayfalık Göç İdaresi Genel Müdürlüğü toplu iş sözleşmesini izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu videoda Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nün kısa özet bir şekilde kim ne aldı ona bakacağız arkadaşlar. Dün imzalanmıştı 10 Eylül 2021 itibariyle. Birinci tablo 15 Haziran 2021 itibariyle oluşan brüt ve %20 ile %20 vergide net ücretlerinizdir. İkinci tabloda %20 vergide Ekim 15 maaş tablosudur. Vergi toplam matrah 53 bin üzerinde olanlar %27 vergi uygulanacak arkadaşlar. Maaş tablosu 22 gün işe giden bekar AGİ'li ücretidir. AGİ oranınız farklıysa AGİ oranında maaştan düşüp kendi AGİ'nizi ekleyin. AGİ'yi de şimdi size göstereceğiz. Videoda alt arkadaşlar birazdan. Yol ücreti günlük 6 TL net olacak şekilde yapılmıştır. Kendi ilinizdeki belediye ücretlerine göre hesap edebilirsiniz arkadaşlar. Kıdem yılı 2 yıl olarak hesaplanmıştır. 696'lı arkadaşların başlangıç tarihi 2 Nisan 2018 arkadaşlar. Eski kadrolu ve işkurdan işe girenlerin kıdem başlangıç yılı ise ilk işe giriş tarihinizdir arkadaşlar. Birinci grupta olanlara işe gittikleri her bir gün için maaşa 4 lira 17 kuruş ekleme yapacak. İkinci grupta olanlara işe girdikleri her bir gün için maaşa 3 lira 34 kuruş ekleme yapacaklar. Üçüncü grupta olanlara işe gittikleri her bir gün için maaşa 2 lira 50 kuruş ekleme yapacaklar arkadaşlar. Engelli indirimden yararlananlar sol tarafta kendisine göre olan dereceye göre maaşa ekleme yapabilir arkadaşlar. Evet. Bir sonraki zam tarihi 15 Ocak 2022 yılı arkadaşlar. Asgari geçim tutarı bütün işçileri ilgilendiriyor arkadaşlar. Kendinize buradan pay biçin. Maaşınıza bunu ekleyin arkadaşlar. Bekar 268 lira 162 kuruş, evli eşi çalışmayan 321 lira 97 kuruş, evli eşi çalışmayan bir çocuklu 362 lira 22 kuruş, evli eşi çalışmayan iki çocuklu 402 lira 47 kuruş, evli eşi çalışmayan 3 çocuklu 456 lira 12 kuruş, evli eşi çalışmayan 4 çocuklu yine 456 lira 12 kuruş. Evli eşi çalışan 268 lira 162 lira, evli eşi çalışan bir çocuklu 308 lira 55 kuruş, evli eşi çalışan iki çocuklu 348 lira 80 kuruş, evli eşi çalışan 3 çocuklu 407 kuruş, evli eşi çalışan 4 çocuklu 429 lira 30 kuruş, evli eşi çalışan 5 çocuklu 456 lira 12 kuruş arkadaşlar maaşına ekleme yapsın. Göç İdaresi Genel Müdürlüğü 160 lira 72 kuruş brüt zam, yemek yardımı 12 lira 39 kuruş, kıdem zammı 14, sosyal yardım 411 lira 60 kuruş, yol yardımı 8 lira 92 kuruş. Gelirler arkadaşlar gün 30, brüt 4821 lira 60 kuruş.
Yemek yardımı 22, hizmet zammı 2, sosyal yardım 1, yol 22, bez giyim yardımı 1 arkadaşlar. Brüt 4820 lira 60 kuruş, yemek yardımı 272 lira 58 kuruş, hizmet zammı 14, sosyal yardım 411 lira 60 kuruş, yol yardımı 196 lira 24 kuruş, bayram mesaisi yok. Toplam brüt gelirlere bakalım, 157 lira arkadaşlar. 41 kuruş, 115 lira 17 kuruş. Yemek yardımla birlikte toplam brüt arkadaşlar 5580 lira 92 kuruş. Aylık vergi matrahı 4820 lira arkadaşlar. Vergi oranı %20. Gelir vergisi 695 lira kesilmiş. Damga vergisi 43 lira 55 kuruş kesilmiş. Yine arkadaşlar işsizlik primi 55 lira kesilmiş. %14'ten işsizlik primi <clears throat> 781 lira kesilmiş. BES 167 lira 42 kuruş kesilmiş. Aidat, sendika aidatı 80 lira 36 kuruş kesilmiş. AGİ, bekar AGİ'si 268 lira 31 kuruş arkadaşlar maaşı ekleme yapacaksınız. Engellilik durumu varsa birinci derece, ikinci derece, üçüncü derecede yanlarındaki bu rakamlar ekleme yapacaksınız arkadaşlar. Net ödenen 4081 lira 42 kuruş, BES'te olan ise 3913 lira 99 kuruş arkadaşlar. <clears throat> Devam ediyorum. %20 vergide net, %27 vergide net alacağınız maaşlar arkadaşlar. Günlük yemeği 160 lira 72 kuruş, %20 vergide net 108 lira 70 kuruş, %27 vergide net 98 lira 51 kuruş, 30 günlük yevmiye 4821 lira 60 kuruş, neti 3242 lira 90 kuruş, %27 vergide netiniz 2955 lira 21 kuruş, 31 günlük yevmiyede 4982 lira 32 kuruş brütü, neti ise 3350 lira 16 kuruş, %27 vergide 3053 lira 71 kuruş arkadaşlar. Tam tamına 300 lira arada fark var arkadaşlar. %27'lik vergi diliminde maaş 300 lira düşüyor arkadaşlar. Sosyal yardım aylık 411 lira 60 kuruş, %20 vergide neti 276 lira 76 kuruş, %27 vergide neti 252 lira 27 kuruş arkadaşlar. Giyim yardımı 22 lira 31 kuruş, neti 15 lira, %27 vergide 13 lira 67 kuruşa düşüyor. Kıdem zammı %20 vergide 4 lira 71 kuruş, %27 vergide 4 lira 29 kuruş arkadaşlar. Yemek yardımı günlük neti 9 lira 11 kuruş, %27 vergide 8 lira 38 kuruş. İş primi birinci grup 4 lira 17 kuruş, ikinci grup %20 %27 vergide 3 lira 80 kuruş arkadaşlar. İş primi ikinci grup 3 lira 34 kuruş, %20 vergide, %27 vergide 3 lira 40 kuruş arkadaşlar.
İş primi 3. grup 2 lira 50 kuruş, %27 vergide 2 lira 28 kuruş. Yol parası arkadaşlar günlük belediye rayiç bedeli ödenir. Fazla mesai saatlik 34 lira 29 kuruş, %27 vergide 23 lira 60 kuruş, %27'lik vergide 21 lira 20 kuruş arkadaşlar. Evlenme yardım brüt 282 lira 82 kuruş, %20 vergide 280 lira 67 kuruş, %27 vergide 280 lira 67 kuruş arkadaşlar. Ek ödeme geriye dönük ödenecek 885 TL, %27 vergide arkadaşlar 542 lira 49 kuruş, %20 vergide 595 lira 16 kuruş. Aralık hediyesi 2089 lira 36 kuruş, neti %20 vergide 1404 lira 91 kuruş, %27 vergide 1280 lira 59 kuruş. İkramiye arkadaşlar 2021 yılında 15 artı 15 ödenecek. 2022 yılında 20 artı 20 YM şeklinde ödenecek arkadaşlar. Evet, Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'ndeki arkadaşların alacakları bütün tabloyu Çağlar Durmaz ekledi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Eline sağlık diyoruz. Bu tabloya ulaşmak isterseniz videonun altına direkt linkini ekledim. Direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ayrıca bize ulaşmak isterseniz videonun altına yine mail adresimizi bıraktık. Mail adresimizden bize maaş bordrolarınızı, toplu iş sözleşmelerinizi ya da sorunlarınızı gönderebilirsiniz arkadaşlar. Elimizden gelince videolaştırmaya devam edeceğiz. Evet, durum bu yönde. Şimdi bakın arkadaşlar, hemen sol tarafta Göç İdaresi'nin 18 sayfalık toplu iş sözleşmesi duruyor. Tıklayın, onu da izleyin diyorum eğer izlemediyseniz. Evet, durum bu yönde. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. 100 bin abone olalım. Ankara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Sol taraftaki 18 sayfalık toplu iş sözleşmeniz duruyor. Tıklayın, izleyin. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.